Herkese merhaba, Azimli Anne kanalına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte piyano kek yapacağız. Videoyu sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim. Öncelikle bütün malzemelerin ılık olmasına dikkat edelim. iki adet yumurta, bir su bardağı toz şeker. Kullandığım bardak ölçüsü iki yüz mililitre klasik bardak ölçüsüdür. Yumurta ve toz şekeri e, beyazlaşana kadar güzelce mikserle çırpıyorum. beş dakika kadar çırptım. bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. bir su bardağı süt ekliyorum. Bütün sıvı malzemeleri eklemiş bulundum. Tekrardan bir e, karıştırıyorum. bir su bardağı un, iki yemek kaşığı tepeleme kakao ekliyorum. Eklediğim malzemeleri homojen bir şekilde karıştırıyorum. bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ekliyorum. Tekrardan birazcık daha çırpıyorum. Önceden yağladığım fırın kabına kek harcını ekliyorum. yüz yetmiş derecede yirmi beş dakika kontrollü bir şekilde pişirdim. Çok fazla kabarması gereken bir kek değil. Kontrollü bir şekilde pişirin. O sırada kremasını hazırlıyorum. üç su bardağı süt, bir kahve fincanı un, bir kahve fincanı da toz şeker ekliyorum. Kreması için bu malzemeler yeterli oluyor. Kaynayıp göz göz olunca altını kapatıyorum. Fırından çıkan harı giden kekin üzerine kremayı ekliyorum. bir saat kadar buzdolabında, e, dinlenmesini, soğumasını tavsiye ederim. Son olarak da üzerine kakao eliyorum ve servise hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.